C Q yedi, modern tasarımı, gelişmiş teknolojik özellikleri ve güçlü performansıyla dikkat çeken kompakt bir S U V modelidir. dört virgül elli metre uzunluğa sahip olan bu araç, şehir içi kullanımda pratiklik sunarken, off-road yetenekleriyle de macera tutkunlarının beklentilerini karşılamaktadır. C Q yedi, bin beş yüz doksan sekiz santimetre küp hacminde turbo benzinli direkt enjeksiyonlu bir motorla donatılmıştır. Bu motor, yüz kırk beş beygir gücü, yüz sekiz kilowatt ve iki yüz yetmiş beş newton metre tork üretmektedir. yedi ileri otomatik çift kavramalı, D C T, şanzıman ile kombine edilen motor, önden çekişli, dört çarpı iki ve dört tekerlekten çekişli, dört çarpı dört versiyonlarıyla sunulmaktadır. Önden çekişli model sıfır ila yüz kilometre bölü saniye hızlanmasını on virgül sekiz saniyede tamamlarken, maksimum hızı yüz seksen kilometre bölü saniyedir. dört tekerlekten çekişli versiyon ise sıfır ila yüz kilometre bölü saniye hızlanmasını on iki saniyede gerçekleştirir ve aynı maksimum hıza sahiptir. C Q yedinin birleşik yakıt tüketimi, önden çekişli model için yedi virgül beş litre, yüz kilometre, dört tekerlekten çekişli model için ise sekiz virgül sıfır litre, yüz kilometre olarak belirtilmiştir. C O emisyon değerleri sırasıyla yüz altmış dokuz gram bölü kilometre ve yüz seksen iki gram kilometredir. Bagaj hacmi dört yüz yirmi dört litredir. Yakıt deposu kapasitesi önden çekişli modelde elli bir litre, dört tekerlekten çekişli modelde ise elli yedi litredir. Ön aksta McPherson tipi süspansiyon, arka aksta ise çok noktadan bağlantılı bağımsız süspansiyon sistemi kullanılmıştır. Fren sistemi, önde hava soğutmalı diskler ve arkada disk frenlerden oluşmaktadır. C Q yedinin dış tasarımı, güçlü ve modern bir görünüm sunar, on dokuz inç alüminyum alaşımlı jantlar, L E D ön farlar ve gündüz aydınlatmaları, L E D arka stop lambaları ve tavan rayları standart olarak sunulmaktadır. Elektrikli, ısıtmalı ve otomatik katlanır yan aynalar da aracın dış donanımları arasındadır. İç mekan ve konfor özellikleri. İç mekanda, altmış dört renkli ambiyans aydınlatma, otomatik kararan iç ayna, deri direksiyon ve deri koltuklar gibi premium özellikler bulunmaktadır. Ön koltuklar ısıtmalı ve soğutmalı olup, sürücü koltuğu elektrikli ve bel desteği ile donatılmıştır. Arka koltuklar altmış bölü kırk oranında katlanabilir ve I S O F I X bağlantı noktaları mevcuttur. Çift bölgeli otomatik klima, açılabilir panoramik cam tavan ve ön arka kol dayama gibi konfor özellikleri de standarttır. C Q yedi, teknolojik özellikleriyle de öne çıkmaktadır. on virgül yirmi beş inçlik gösterge paneli ve on dört virgül sekiz inçlik multimedya ekranı ile modern bir kokpit sunar. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği, akıllı sesli komut sistemi ve kablosuz şarj özellikleri bulunmaktadır. Sony ses sistemi ile yüksek kaliteli bir müzik deneyimi sunulurken, beş yüz kırk derece gelişmiş görüş sistemi sayesinde park ve manevralar daha güvenli hale gelmektedir. Güvenlik konusunda da iddialı olan C Q yedi, ön, yan, ön ve perde hava yastıkları, sürücü diz hava yastığı ve ön orta hava yastığı ile donatılmıştır. Ayrıca, kilitlenmeyi önleyen fren sistemi, A B S, elektronik fren